Rüyada gördüklerimiz gerçek gibi gelir, değil mi? Ancak uyandığımızda böyle bir tuhaflık olduğunu fark ederiz. Sana bir şey soracağım. Rüyanın başlangıcını hiç hatırlamazsın, öyle değil mi? Yani kendimizi her defasında olan bitenin ortasında buluruz.
Sanırım evet.
Peki buraya nasıl geldik biz?
Şeyden geldik tabii.
Düşün Ariadne, buraya nasıl geldin? Şu an neredesin?
Rüyada mıyız?
Senin için döndüm. Sana bir şeyi hatırlatmak için. Bir zamanlar bildiğim bir şeyi. Bu dünyanın gerçek olmadığını.